Başlattın mı?
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Başlıktan gördüğünüz gibi bugün yanımda magiç Emir YT var. Bugün onunla beraber sihir videosu çekeceğiz arkadaşlar. İskambil kağıtlarıyla kart sihiri bildiğiniz üzere. Burada da Emir var. Şu anda hem onun kanalından videodayız hem benim kanalımdan. Evet Emir. Emir'i büyütelim bir dakika.
Evet. Evet, şimdi ilk başlangıç olarak bir bazı göstereceğim. Nasıl diyorum? 4 tas çıkartma numarasını göstereceğim. Bunu kendi kanalımda yayınladım. Şimdi arkadaşlar asları alıyoruz. As. Bu arada benim kanalıma da abone olun.
Magiç Emir.
As. Magiç Emir. Evet. As 2 oldu. 3 ve 4 ve bitti. Şimdi bunları alıyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bunları alıyorum. Bu maça as. Maça asa odaklanırsak bunları bulabiliyoruz. Benim kartlarım böyle bir kart. Şimdi ilk bunları usul olarak bir karıştıralım. Karıştırdık. Şimdi 4 tane ası alıyoruz. En üste koyuyoruz. Evet, koyduk. Bu maç asa odaklanın şu anda. Evet. Şu anda bunları biraz karıştıralım. Evet. Evet arkadaşlar, karıştırdık. Şimdi bazı kartlara bakıyorum. Buradan.
Ben de karıştırdım.
Evet. Biraz daha karıştırdım. Çok karıştıramadım. Evet, karıştırdım. Şimdi Hazal, maç arasına odaklanıyor musun?
Evet, odaklanıyorum.
Odaklanıyor musun?
Evet, odaklanıyorum.
Evet Hazal. Evet, odaklanıyorsun. Şimdi bir daha sana asları gösteriyorum. Nerede? Başta değil mi? Bir dakika. Şimdi sana göstereyim. Diğeri de bunun arkasına geçiyor. Başta değil mi? Başa koyayım.
Evet.
Bir daha.
Başla başla.
Ama karıştıramadım. Şimdi karıştırmayacağım. Karıştırmayacağım. Evet. Şimdi karıştırmayacağım. Sen buna odaklan. Karıştırmayacağım ve başta olduğunu biliyorsun değil mi şu anda?
Evet.
Evet. Şimdi başta dur dediğim bir sayıda duracağım. Dur dediğim yerde duracağım.
Dur. Dur.
Durdum. Şimdi Heh, Hazal, bak. Burada maç var ve burada kartlar var değil mi?
Evet arkadaşlar.
Şimdi bu kartların en altında as olması lazımdı değil mi?
Evet.
Parmağımı şıklatıp üflediğimde artık o aslar yok oluyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Vay, sen tam bir sihirbazsın.
Şimdi bir daha ben bu sefer bir sayı seçiyorum. 4. Buradan 4 tane alıyorum. Yine baştan 4 tane alıyorum. Ya da 5 olsun bunu. Bunda bir hile yok gerçekten. Şimdi parmağımı şıklatıp üflüyorum. Ve burada 3 tane as oluyor.
Vay. Çok değişik bir hileymiş gerçekten. Bu hile için arkadaşımıza çok teşekkür ederiz. Evet şimdi ben de deneyeceğim.
Evet.
Bakalım olacak mı? Şu anda şimdi ben de oğlan çıkartma numarası göstereceğim.
Hazal, Hazal dur ben sana şey yapayım, bir numara öğreteyim.
Ve arkadaşlar sizlere bu tür bir kız evet Emir'cim sus, ben de anlatayım.
Hazal
Şimdi size böyle bir kız çıkarma numarasını öğreteceğim şimdi arkadaşlar. Bakın burada şimdi biz bunları güzelce karıştırıyorum. Bakın. Ay. Güzelce karıştırıyoruz. Bakın siz de görün.
şey yap, ortadan al.
Dur dur Emir, ben yapıyorum.
Şuraya koy.
Öğrendim. Evet şimdi sizlerle beraber şu anda ben Emir'in dediği gibi maçama odaklanıyorum. Evet, bir 10 saniye odaklanacağım. De bekleyin o sırada azıcık. Evet şimdi arkadaşlar odaklandık. Maçımıza odaklandığımızda sihirimizin baş oyuncusu çıkıyor. Şöyle güzelce biraz daha karıştırıyorum bakın. Emin olun. Şimdi sizlerle beraber bugün çok değişik bir sihir yapacağız şimdi. Ben bunlara maça olup olmadığını karar vereceğim. Evet bu maça değil bence. Bu da maça değil. Bu da maça değil.
Bakayım Hazal.
Bir dakika, bu da maça değil.
Bakayım kartlara.
En son göstereceğim. Bu da maça değil. Bence. Ben hatta gözümü kapatayım. Bu da maça değil. Sonra şunu bilemiyorum. Ne ki acaba bence? Bu da maça değil. İçime öyle doldu. Bu da maça. Bu evet, bu oğlan. Yani bu kız olmalı bence. Ya kız ya oğlandır. İçime öyle doldu. Evet bakalım.
Gördüğünüz gibi. O ay kız çıktı. Evet. Şimdi sizlere sihirimizin birazcık hilesini göstereceğim. Mi diyorum? Cem.
Hazal bir dakika. İlk önce ben sana bir şey göstereyim.
Evet.
Bak Hazal. Burada iki tane kart var değil mi?
Evet.
Bu kartı alıp buraya koyuyorum. Bak as değil mi?
Evet.
İkisi de. Evet, bu kartı şuraya koyuyorum. Sonra bu kartı ters çevireceğim. Çevirdim.
Evet.
Ve bu kartı bana vereceğim. Ağzıma koyacağım.
Evet. Arkadaşlar bu arada video YouTube daha fazla süre kabul etmiyor. O yüzden videoyu şimdi sonlandıralım. Çok olmuş. 11.
Bekle dur bir dakika. Bak.
Arkadaşlar şöyle bakın. Evet.
Bak. Şimdi parmağını çıkart. Bak ne oldu? Joker oldu.
Vay, evet arkadaşlar, bu da yine çok güzel bir sihirli. Arkadaşlar şimdi videomuz çok uzadı. Sonra YouTube'a yüklenmeyecek falan. O yüzden ben güzel bir bay bayımı diyeyim. Evet Emir, bay bay de arkadaşlara.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bu arada Emir'in kanalında linkleri ekliyorum.
Benim de.